Evet değerli arkadaşım, bu dersimizde ise koşullu yapılarımız hakkında bilgi sahibi olacağız. Öncelikle koşullu yapılarımıza başlamadan önce koşul nedir, bunun üzerine bir konuşalım. Değerli arkadaşım, koşul herhangi bir olaya bağlı olarak gelişen yapılarımızdır. Yani ne demek istiyorum? Örneğin havanın soğuk olduğunu farz edelim. Eğer hava soğuksa mont giymek aslında koşula bağlı bir durumdur. Daha farklı bir örnek verecek olursam, eğer hava yağmurluysa örneğin şemsiye al. Yani burada havanın yağmurlu olup olmaması bir koşuldur. Şemsiyeyi alıp almamak ise koşula bağlı olarak gelişen bir durumdur. Bu sebepten dolayı da C++ yazılım dilinde bizlerin koşullu yapıları iyi bir şekilde öğrenmesi gerekiyor. Peki C++ yazılım dilinde koşul nasıl oluşturulur? Haydi gelin şimdi kodlamamıza bir giriş yapalım. Öncelikli olarak gelelim ve burada kütüphanemizi bir dahil edelim. Include iostream diyorum. Daha sonra ise standart isim uzayını kullanacağım için geleceğim ve ben buraya using namespace std diyeceğim. Ve elbette kodlarımı da çalıştırabilmem için ana fonksiyonumda benim bu noktada çağırmam gerekiyor. Geliyorum ve buraya int main diyorum. Yani ana fonksiyonumu çağırıyorum ve parantezimi açıp daha sonra ise süslü parantezlerimi de oluşturuyorum. Şimdi koşullu yapılarımızı oluşturmadan önce bir tane duruma bağlı olarak kullanıcıdan bir çıktı isteyelim. Örneğin bir değişken oluşturalım ve bu değişkenin değeri 5 olsun. Eğer bizim değişkenimizin değeri 4 değerinden büyükse gelsin ve 5 4'ten büyüktür yazdırsın. Eğer benim değişkenimin değeri 4'ten küçükse gelsin ve bu sayı 4'ten küçüktür yazdırsın. Peki şimdi gelelim ve bunu bir yazılıma dökelim. Öncelikli olarak bir tane değişken oluşturalım. Burada integer değişken tipinde sayı isminde bir değişken oluşturuyorum ve buna da gelip 5 değerini atıyorum. Bildiğiniz gibi biz bir değişken oluşturduktan sonra bir alt satıra geçip değişken ismini yazıp daha sonra eşittirimizi koyup bir değer atıyorduk. Ancak biz bu şekilde de bir değişkene değer atama işlemini de gerçekleştirebiliriz. Daha sonra ise bizim artık burada koşullarımızı oluşturmamız gerekiyor. Kullanacağımız iki farklı koşullu yapı bulunmakta. Bunlardan bir tanesi if, buraya geleceğiz ve if yazacağız. Daha sonra ise parantezimizi açacağız ve buraya gelip diyeceğiz ki sayı eğer 4 değerinden büyükse gelecek ve benim koşulumun içerisine girecek. Burada koşulumun içerisinde olduğunu belli edebilmemiz için bizim bu koşula bağlı olarak süslü parantezlerimizi oluşturmamız gerekiyor. Bakın burada nasıl ki buradaki süslü parantezlerimiz ana fonksiyon içerisindeki işlemleri belirtiyor. Buradaki süslü parantezler ise bizim if koşulumuzun içerisindeki işlemleri belirtiyor. Ve daha sonra ise gelelim ve buraya cout'la diyelim ki Atanan değer, Türkçe karakter kullanmamaya özen göstereceğiz. 4 değerinden büyüktür yazdıralım ve noktamızı koyup elbette noktalı virgülümüzü de eklemeyi unutmayalım. Daha sonra ise eğer bu noktada benim koşulum sağlanmıyorsa benim bir de else koşulumu oluşturmam gerekiyor. Bakın, burada sizleri bir konu hakkında bilgilendirmek istiyorum. Genel olarak düşündüğümüzde doğru bir tanedir. Örneğin 2 ile 2'yi topladığımızda 4 sonucuna ulaşırız, değil mi? Aslında 2 ile 2'yi topladığımızda 4'ten farklı her bir cevap yanlıştır. Çünkü doğru bir tanedir. Bu sebepten dolayı da buradaki bizim bir tane doğrumuzdur ve bu doğru sağlanmıyorsa tüm durumlarda yanlıştır ve bu yanlışlığı da bizim else koşulumuz ifade etmektedir. Ve gelip bu noktada da süslü parantezlerimizi oluşturalım ve buraya gelip cout fonksiyonu çağırıp iki tane küçüktür işaretimizi koyup çift tırnaklarımızı açalım ve diyelim ki atanan değer 4'ten küçüktür. Ve noktamızı koyup noktalı virgülümüzü de koymayı ihmal etmeyelim. Bakın, şimdi gelelim ve bu şekilde kodumuzu derleyelim. Ben buraya geleceğim ve diyeceğim ki conditions koşul demektir, koşullar demektir ve gelip bu şekilde kaydedeceğim. Bakın, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hatayla da karşılaşmadık. Şimdi gelelim ve kodumuzu bir çalıştıralım. Bakın, ben kodumu çalıştırdığım anda program bana dedi ki atanan değer 4 değerinden büyüktür. Peki neden bize geldi ve if koşulunun içerisine girdirtip cout'u yazdırttı? Değerli arkadaşım, çünkü buradaki işlemlerimiz bizim doğrudur. Doğru olduğu için de geldi ve buradaki benim if koşulumun içerisine girdi. Ben gelseydim ve buradaki sayı değişkenimi 3 olarak ayarlayıp tekrardan kodumu da derleyip çalıştırsaydım, bakın görmüş olduğunuz gibi atanan değer bu sefer 4'ten küçüktür dedin. Neden? Çünkü burada biz dedik ki eğer sayı büyükse 4'ten if koşulunu yap. Eğer sayı 4'ten küçükse de gelecek ve buradaki else koşulunun içerisine girecek. Ve biz de aslında bu şekilde koşul yapılarımızı kullanmaktayız. Evet değerli arkadaşım, bu dersimizde ise koşullu yapılarımıza giriş yapmış olduk. Haydi şimdi diğer dersimize devam edelim ve ikiden fazla koşullu yapılarımızı nasıl oluşturabiliriz, bunun üzerine bir konuşalım.